Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün Asil Aslan'la birlikte oyun oyuncak oynuyoruz. Benim arabam burada gidiyor.
Baba.
Arabalarımız nereye gideceklerini şaşırdı. O kadar değişik bir yola geldiler ki. Gidemediler. Herhalde mavinin şarjı bitiyor. Yoksa böyle gitmezdi o. Çok güzel gidiyor arkadaşlar. Ah. Ablacığım yapma. Hayır ya. Orada dursun. Seninkinin herhalde pili bitiyor. Ah, tamam. Tamam, ben kendime de yapayım. Seninki çıktı gitti. Şimdi evet, şimdi aklımıza da bir şey daha geldi. Yuvarlak yapacağız. Bakalım ne olacak. Asil Aslan'ınki hazır bile. Kendiminkini yapıyorum. Çok büyük olmaması lazım. Çünkü şey çok büyük olunca kötü gidiyor. Evet, bu yeterli mi bakalım. Çok da bir küçük de olmaması lazım. Şöyle bu büyüklük yeter. Çok da büyük oldu ya. Neyse. O bu biraz büyük oldu arkadaşlar. Ah. Parçası çıktı. Ya dikkat edin kırılmasın. Çok şey çekerseniz kırılır. Dikkat edin oyuncaklarınıza kırmayın. Yani. Şimdi ben de bunu yapayım. Ama çok zor oluyor. Oldu. Çok da... Evet arkadaşlar, yuvarlağımız hazır. Şimdi deniyoruz. Bakalım olacak mı? Çok merak ettik. Aslan'ın arabası da iki de iki de bir yanından geçip geçip duruyor. Dur. Aa, çok güzel oldu arkadaşlar. Çemberin içinde gidiyor. Bir de azalmış gidiyor. Ya arkadaşlar bunlar da akıllı araba ya. Bir tane bir şey gördüm, duruyorlar hemen. Hadi git. Bak, bakın. Bakın arkadaşlar, elime koydum gitmiyor. Ne? Ay! Ne yapıyor? Baksanıza bir de dönüyorlar. Pil çok azalmış. Ay! Yapma. Gitme öyle gider. Ne oldu bu arabaya anlamadım. Pil mi bitti? Şarjı mı bitiyor? Araba mı bozuldu anlamadım.
Gidiyor çok güzel ya. Arkadaşlar ya bozuldu mu arabaya bir şey oldu. Pili bitti herhalde. Yoksa çember mi büyük geldi? Arkadaşlar bir türlü olmuyor bu da. İkide bir ikide bir yuvarlağın içinden çıkıyor. Ama güzel gidiyor. Aa, çok güzel gidiyor. O kırmızı o çok güzel gidiyor. Mavi yavaş yavaş sakin sakin gidiyor. Çok güzel. Uykumu getirdi ya. Döne döne. Uykumu geldi. Uyuyalım birazdan. Gidiyor bitti. Hadi sen de arabanı çemberin içine koy da beraber sürsünler. Sürsünler. Asil istersen arabaları değişebiliriz, olur mu?
Olur.
Mavi sen al hadi. Mavi.
Al.
Al, al bakalım. Onu da ver bakalım. Eren düştü yere. Sen oradaki çemberi al hadi. Ben niye kapattım arabayı?
Hadi var mı?
Mavi senin, evet. Mavi senin.
Hadi, hadi versin.
Senin araba da hiç yerinde durmuyormuş.
Hadi ebe meni.
Bakayım.
Hadi ebe meni.
Pembe, pembe yok ki burada. Pembe olması lazım. Ha. Araba hmm, güzel git. Çarptılar. Çarptılar. Şurada çıksın mı? Ak öldü.
O zaman üç.
Çıksın. Bayılsın. Bayılacak. Ay. Ay bayıldı ya.
Bayağı ama bayağı.
Bak böyle oldu, yan yattı.
Hadi böyle.
Arkadaşlar yönünü görüyor bunlar. Ya ne yapıyorsun? Yani yönünü görmüyor zannetmeyin. Yönünü görüyorlar da doğru düzgün gidemiyorlar işte. Kamerası var herhalde. Ben de ilk yaptığımda anlamadım. Dibine girdi. Gidiyor. Kanalımıza ve videomuza abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.